kırk ikinci soru f A'dan A'ya tanımlanmış bir fonksiyon verilmiş arkadaşlar. Ee, şurada f A eşittir n eksi A'dır değil mi arkadaşlar? Yani A'nın yerine ne yazarsak yazalım gene A kümesini verecek şekilde e, n sayımızı bulalım. F eşittir bir eşittir n eksi bir'dir. F eşittir A'nın yerine iki yazalım. N eksi iki. A'nın yerine üç yazarsak N üç. Evet, böyle devam ediyor arkadaşlar. En son sekizi yazıyoruz değil mi? A'nın yerine sekizi yazarsak n eksi sekizdir. Peki arkadaşlar n yerine ne yazmamız lazım ki A kümesini versin? Çünkü f A'dan A'ya tanımlanmış. Arkadaşlar n'in yerine dokuz yazarsak bakın dokuz eksi birden sekiz, yedi, altı böyle devam ediyor bir. A kümesini verdi değil mi? F A'dan A'ya tanımlı olduğu için aynı kümeyi vermek zorunda. O halde cevabımız C.